Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sniper Assassin Shoot to Kill oynayacağız arkadaşlar. Sniper üç D arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. üç D oyun. Güzel oyun yani. Ama şöyle. Hadi bir açılsa da oynasak. Arkadaşlar bu oyunu da indirmenizi tavsiye ederim. Galiba açılmayacak. Tabii ilk indirdiğimizde böyle açılıyor. Ben de daha yeni indirdim. Arkadaşlar bence ben burayı durdurayım. Açılınca açayım. Evet arkadaşlar, açtım, Wi-Fi ile oynamış. Şu adamız. Arkadaşlar görüyor musunuz? Abo. Arkadaşlar sesini kısacağım. Sesini düştü gidiyor. Kan evet. Hadi oynayalım. Çabuk oynayalım. Evet, dolarsa oynayacağız. Arkadaşlar R M Mustafa, yani Red Monster Mustafa kendisi. R M Mustafa yazarsanız zaten en başta onu çıkıyor. Arkadaşlar onu beğenip abone olup ve şu an kale yapıyor kendisi. Minecraft'ta ka- kale yapıyor. Android'de oynuyor. Kale yapıyor. İzlemenizi tavsiye ederim.
Unutma diyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk kan. Haini öldür. Az önce Bay Gossip'in çift taraflı çalışan bir ajan olduğunu tespit ettik. Bizimle ilgili çok gizli bilgiler açıklamadan onu yok et. Ama kim? Evet. Tamam. Kırmızı da. Uy. Sıkayım mı direkt? Aç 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 aç. Öldürüm lan seni. Vereyim mi beni? Çat. Evet arkadaşlar, mermi ile beraber gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben kafasına vurduydum. İş çıkardım. Benim tüfeğimi istediğin ilk cinayet çok başarılı. İki görev daha tamamladığında kendi silahını satın alabileceksin. Eyvallah.
Buluşma. Kırmızı ceketli adamı öldür. Tamam. Adam dedi, kadın değil. O zaman bu. Evet arkadaşlar, kafadan isabet etmiş. Uuu, headshot. Ben neyi öldürdüm adam. Seviyeni atladın. Tebrikler. Şu seviye. Ödüller. Enerji doldurma. Ödül al. İleri. Arkadaşlar bu oyunun tek sorunu var. Enerjili. Madem oynayacağız niye enerji koyuyorsunuz ya? Hırsızı yakala. Kaçan suçluyu öldür. Hemen. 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 Tamamdır. Tamam buldum. Niye kaçıyorsun lan sen? Öldürürüm lan seni. Gir aç diyor. <laughs> Ama ben sık dedim. Aa. Şarjör dolduruyor ya. Tamam arkadaşlar. O geri zekalı. Huu. Kaçtı. Nı nı nı. Tekrar dene. Görev başla. Keşke hırsız kaçmayaydı. Ben de onu öldürmez. Artık nesinden isabetse. Ha tamam. Beklediğim yerden değilmiş. Etkileyici. Sende potansiyeller var. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Kendi silahımızı alalım. Bu adam silahını kullanıyor. Kullanıyor. Bizi kesin söylüyordur. Hep kurdu. Oğlum bu İngilizce mi değil mi? Anlamadım ki. O on altı elmasımız varmış. Yine sıkıntı. Şimdi zaman. Görevler. Seyir tarzı tamamdır. Birinci görev. Göreve başla. Gidelim bak. Dediğim gibi arkadaşlar tek sıkıntısı enerji. Yani enerjisi olmasaydı azıcık daha çok oynayabilseydik. Sevinirdim ama öyle değil. Tek mermilik silah mı olur ya o? Öyle olur da. Çok keskin nişancı indireceğiz. İndirdim. Kim öldürecekti ki o? Bekleyecek de öldüreydi. Tamam, karnından vurduk. Düşsün. Bayıldı. Evet arkadaşlar, bir görev daha yapalım, bitirelim bu bölümü. Görevler. Göreve başlayalım. Arkadaşlar yanımda bir tane çocuk var. <coughs> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın.
Arkadaşlar yanımdaki çocuğu az sonra döveceğim, az kaldı. Heh heh tamam. Heh. Dondu dondu kaldı. Neyse arkadaşlar biz bitirelim yoksa bu sabah açılır. Evet arkadaşlar bu bölümde burada bitirdik. Görüşmek üzere. Bye bye.